Türkiye'nin ve dünyanın en çok izlenmeyen YouTube kanalı Merve Mutlu Dorak'tan herkese bir kez daha merhabalar olsun. Yeni bir kitap alışverişi yaptım. Kitap alışverişi yapmayı inanılmaz seviyorum. Yani şu K D V'leri falan göz ardı edersek, o ödeme kısmını geçersek eğer, gerçekten kitap alışverişi yapmayı çok seviyorum. Her seferinde işte kitap evlerini gezdiğim zaman vesaire fotoğrafını çekiyorum. Diyorum ki evde okuyacak kitabım var nasıl olsa. Ben en iyisi hani listeyi yapayım, bir dahaki alışverişte onları alırım. Ama her seferinde alışverişte sepetimde başka şeyler buluyorum. Artık ne yapalım? Hayırlısı. Elbette onlara da bir gün sıra gelecek. Şimdi aldığım bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane kitap var burada. Bu sekiz kitabın birkaç tanesini sizler için aldım. Yani şöyle. Şu anda Instagram profilimde, şurada göreceksiniz profili. E, Mervisco'nun Yesili Instagram profilinde bir çekiliş var. Çekilişte içinde kitapların da olduğu çok güzel bir kutuyu, sürpriz bir kutuyu izleyicilerden, yani takipçilerden birine çekilişle göndereceğim. Tamamen objektif bir çekiliş olacak. E, bu kitaplardan da bazıları onlar için alındı ama henüz hangileri olduğuna karar vermedim. Bunların hiçbirini okumadım haliyle. E, ama içinde işte bir serinin devamı olan, onu vermeyeceğim tabii ki onu <laughs> okuduğum için. E, ya da çok sevdiğim yazarlar olan vesaire insanlar var. Neler aldım bu aylık kitap alışverişinde? Neler yaptım? Birlikte bakalım. Ben daha önceki kitap önerisi videolarımda da, Instagram'daki kitap önerilerimde de, bu sorulan sorularda da her seferinde bir ismi çok ön plana çıkarmaya çalışıyorum. Çünkü kitaplarını inanılmaz seviyorum. Bu ayda aldığım kitaplardan bir tanesi Stefan Zweig'ın Mecburiyet adlı kitabı oldu. Savaş karşıtı görüşleriyle tanınan bir insandan bahsediyoruz. Stefan Zweig'dan bahsediyoruz ve e, kitaplarının genelinde bir intihar teması oluyor. Kendisi de zaten hayatında eşiyle el ele intihar ederek hayatına son veren bir yazar. Tabii ki intihar güzellemesi yapmıyorum şu anda ama bazen bazı radikal insanlar dikkat çekici olabilir. Onların eserleri de keza öyle. Bu insanın, bu <laughs> insan evladının her seferinde gittiğimde yeni bir kitabıyla karşılaşıyorum ve gerçekten çok akıcı. Zaten kısa, hap gibi. İki kere yanınıza alsanız yollarda okursunuz, yolunuz kısaysa. Uzunsa zaten bir kere de biter. O yüzden de Stefan Zweig'in kitabını herkese öneririm. Okumadım ama inanıyorum ki bu da çok muhteşem bir kitaptır. İlk kitabımız buydu. Bunu aldıktan sonra ben bunu okumuş muydum ya diye düşünmek zorunda hissettim kendimi. Çünkü isim olarak aynı kitaptan okuduğumu hatırlıyorum yıllar öncesinde ama on üç kitabın ismi. Şöyle bir kapağı var. on üç benim okuduğum kitap e, vampirlerle alakalı bir kitaptı. Burada da özel yetenek sahibi bir grup. Bundan henüz haberleri olmasa da bu kişiler sadece dünyayı kurtarmakla kalmayacak. Aynı zamanda dünyayı sonsuza kadar değiştirecekler. Onlar iyi ve kötünün karşı karşıya geldiği bir savaşta son umudumuz. Sıradanlıktan sıra dışılığa doğru bir dönüşüm, yolculuk bir gecede bitmeyecek. Her hikayenin bir başlangıcı vardır. Bir kabus dünyayı değiştirecek diyor.
Ve yaklaşık yüz doksan, aynen yüz doksan iki sayfa Avusturyalı bir yazar olan James Phelan tarafından yazılmış. Bu kitabı da gerçekten de merak ediyorum. Belki ben okurum, belki çekilişe koyarım, bilmiyorum. Bir diğer kitap da Jane Casey'nin böyle benim sürekli daha e, akademik kitaplar <laughs> okuduğumu söyleyen insanlara kapak olacak bir kitap. Bu da Jane Casey'nin Ölüme Terk Edilenler adlı kitabı. E, azılı bir tecavüzcü kadınlara saldırıyor ve onları Güney Londra sokaklarında ölüme terk ediyordu. Genç kadın polis Mary Kerrigan bir aile içi şiddet vakasıyla karşılaştığında tesadüfen de olsa son kurbanı bulacak olmaktan korkuyordu. Hem acemi bir polis hem de bir kadın olarak eğer davaya yardımcı olacak kadar ciddiye alınmak istiyorsa sadece kendi sinirlerini değil meslektaşlarının da cinsiyetçi tavırlarını göz ardı etmek zorunda kalacaktı. E, bu kitabında galiba yani bu yazarın birkaç kitabı var. Sanırım işte aynı e, polisler farklı davalar gibi bir Sherlock havası hissediyorum. Bu kitabı da merak ediyorum. Bakalım. Diğer bir kitap, bunu herhalde böyle daha çok şey gibi eğlencelik olsun falan filan diye aldım. E, bu kitapta Pollyanna bile başarısız bir evlilikle hayatını çürüten bir işle ve yaşlı bir pislik olduğunu düşünen iş arkadaşlarıyla uğraşmak zorunda kalsaydı Dave Cross gibi biri olur çıkardı herhalde. Dave Cross ofisten biri ona Noel'de hediye olarak günlük alana kadar kendini neşeli biri sanıyordu. Günlükten sonra herkese gerçekten öyle olduğunu kanıtlamaya azmeden Dave tüm yılı güler yüzlü geçirmeye kararlıydı. Ancak karınız genç bir emlakçıyla kaçmışsa, yeni patronunuz hayatınızı cehenneme çeviriyorsa hayata pozitif bakmak hiç kolay değildir. Bunları bir de toplu taşımaya, alışverişe, popüler kültüre ve aşka dair karşınıza çıkan dertlere eklerseniz iyimser kalmak daha da zor olmaz mı? Fevkalade zekice yazılmış ve acı verecek denli gerçek noktalara temas eden bu kitap bardağın boş tarafını görmüş ve her şeyde bir hayır yoktur diyen herkesin ilgisini çekecek. Yani biraz karamsar, biraz daha gerçekçi, daha realist ama bir yandan da mizah olduğunu düşünüyorum. Çünkü içinde e, birazcık göz gezdirdim. Şu tarz, kırıyorum kitabı ama inşallah çekilişe koyarsam sıkıntı olmaz. Neyse. İçinde şu tarz görseller var ve birçok sayfada var bu görsellerden. Şöyle göstereyim size de. Bu kitabın da eğlenceli olduğunu düşünüyorum. Eğer bunu çekilişe koyarsam kırılmaları anlayın yani. Diğer bir kitabımız, bunu inanılmaz merak <laughs> ederek aldım ama ben gerçekten bunların hepsini merak ederek aldım. Ee, diğer bir kitabımız Kadın Düşmanı Sözlük. Bunun ne anlamda olduğunu inanın bilmiyorum. Şu an okuyacağım ben de. Ne midir Kadın Düşmanı Sözlük? Aşktan zinaya, bacaklardan vajinaya, evde kalmış kadından turşuya kadar uzanan geniş bir yelpazede kadınlarla ilgili çeşitli kavramların eğlenceli ama yer yerde sinir bozucu, hatta isyan ettirici tanımlarını içeren bir sözlük. Gülünç önyargıları yansıtan bu özlü sözlerin ince kelime oyunlarının yazarları mı? Kimler yok ki aralarında? Euripides, Voltaire, Sartre, Freud, Platon ya da Nietzsche gibi kalburüstü düşünürler, Baudelaire, Hugo, Proust, Goethe ya da Faulkner gibi ünlü yazarlar, Napolyon, Woody Allen, Aziz Paulus ya da Ayetullah Muntazeri gibi beklenmedik isimler, hatta kadınlar, Marie Antoinette, Madonna ya da Kraliçe Victoria gibi. Bu sözlükte derlenen kadın düşmanı zırvaları yumurtlayanlar cahil, ilkel, kaba, maço, sıradan erkekler değil de tarihte iz bırakmış, hatta hepimizi büyüleyen önemli edebi yapıtlar vermiş, başka haklı davaların savunuculuğunu yapmış, üst düzey eğitimli, akıllı, kıvrak zekalı insanlar olduğunda sadece gülüp geçmek kolay değil elbette. İnanılmaz merak ettim şu anda bunu <laughs> yani koymak istemiyorum çekilişe. İçinden hemen bir iki tane okuyayım. Güzellikle alakalı diyor. Bir kadına güzel olduğunu söylediğinizde o kendini akıllı sanır. Jules Renard Journal'ında varmış bu. Yine rastgele açıyorum. İlişkiler şampanya ile başlar, papatya çayıyla son bulur. Valerie diye bir kadın söylemiş. Hiçbir kadın kendi yanında bir başka kadına iltifat edilmesinden hoşlanmaz. Bu durumda bütün kadınlar o iltifata limon sıkacak bir iki söz etme hakkını saklı tutarlar. Balzac söylemiş bunu. Başım ağrılar girecek bir kitap, inanıyorum buna artık. Eğer karım bir gün dul kalacaksa ben sakin olmasını yeğlerim. Ay evlenme o zaman ya da boşan ya. Ya vasatlığa bakar mısın? George Kirtland, Kirtland, aksanım da inanılmaz iyi. Bir türlü teselli bulamamış ve eşinin yasını tutmaya devam ettiğini kanıtlamak isteyen dul bir kadın olarak yeniden evlenmeye sadece pek kanlı canlı olmayan bir erkekle olursa razı olabilirmiş. Ne demek istedi acaba? Hmm, çekici ol ve sus. Ay götüm. Kadının şiddetinin sırrı çekiciliğinde yatar. Kesinlikle kadınlara vurmayın. Bir çiçekle bile çiçeğe yazık. Sinir krizleri geçireceğim biliyorum bu kitabı okurken ama yine de ben okuyayım. Siz çok şey yapmayın. Bu elimdeki kitap benim için özel çünkü Kadınlar Ülkesi adında bir kitap okudum. İnanılmaz beğendim. Tamamen bir ütopya. Ee, sadece kadınlardan oluşan bir ülke olsaydı, izole bir toplum olsaydı nasıl bir toplum olurdu sorusuna cevap niteliğinde böyle distopik, biraz ütopya e, halinde bir kitaptı Kadınlar Ülkesi. Bu kitapta onun devamı bizim ülkemiz. Yani o Kadınlar Ülkesi'nden bir iki tane kadının dış dünyaya, yani şu an yaşadığımız gibi bir ataerkil topluma inişini anlatacak böyle bir kitabımız var. Bu da gerçekten ilgi çekici bir kitap ama bununla alakalı tek eleştirim herhalde şudur. Güzel bir kitap, akıyor da ama bu yazı ne? Karınca duası mı ya? Ne yazdı? Karınca duası mı yazdı? Amin o zaman. Diğer bir kitap. Bu kitapta arkadaşımla görüp hani güzel olduğunu iddia ettiği önerisiyle aldığım. Nurşah Sinan'a buradan selam olsun. Seviyorum seni dostum. Onun önerisiyle aldığım bir kitap oldu. Beni Bul, Onlar Bulmadan Önce. Böyle bir kitabımız var. Bu kitapta Monroe'nun bir kitabıymış. Neler anlattığına dair bir fikrim yok ama kitabın kabı bu şeylerle kaplı. Sevmiyorum bunu ya. Aa, ama bunu seviyorum.
Şu kalın kapaklar var ya, gerçekten seviyorum bunu. Dünya yörüngesinden çıkarsa gideceğimi söylediğim yerde benimle buluş. O yeri hatırlıyor musun? Adını buraya yazma riskini göze alamam. Rosa tam beş yıl önce karanlık bir gecede iskelenin en uç noktasına kadar yürüdü. Bir süre girdap yapan derin suları izledi, sonra da kendini o derinliğe bıraktı. Umut vadeden bir Cambridge öğrencisiydi. Babasını kısa süre önce kaybetmişti. Ölümü trajikti ama beklenmedik değildi. Yetkililer Rosa'nın intihar ettiğine karar verdiler. Ancak Rosa'nın erkek arkadaşı Jar buna inanmıyordu. Yıllar boyunca her yerde onu gördü. İstasyonda beklerken önünden geçen, trenin cam kenarı koltuklarından birinde, yürüyüş yaptığı parktaki bir bankın üzerinde, gittiği her yerde yanındaydı Rosa. Aradan geçen yıllar Jar'ı Rosa'nın ölmediğini kanıtlamak konusunda neredeyse takıntılı birine dönüştürdü. Herkes onun paranoyak olduğunu düşünüyordu. Ta ki bir gün Jar, Rosa'nın adresinden gönderilen bir e-postayı alana kadar. Beni bul Jar, beni bul, onlar bulmadan önce. Wow! Yani gerçekten ilgi çekecek bir kitaba benziyor. Belki okuduktan sonra koyarım. Sonuçta benim okuduğum kitapları koymamı istedi oradaki arkadaşların çoğu. Anket yaptım. Bakıcık. Bu kitabı koymayacağıma eminim. Çünkü bu kitaba <laughs> başladım artık. Yani evde o kadar kitap olmasına rağmen niye başladım bilmiyorum ama bu da Scott Westerfeld'in Westerfeld'in olabilir. Westerfeld'indir. Çirkinler adlı kitabı. Bu kitapta Toli on altısına girmek üzere ve bunun için çok sabırsızlanıyor. Ehliyet almak için değil, güzelleşmek için. Toli'nin dünyasında on altıncı yaş gününüzle birlikte çirkinliğinizden kurtulup muhteşem güzel olduğunuz bir estetik operasyon geçirir ve tek işinizin eğlenmek olduğu yüksek teknolojiyle donatılmış bir cennete adım atarsınız. Ve Toli'nin sadece birkaç haftası kaldı. Ama Toli'nin yeni arkadaşı Şahi güzel olmayı isteyip istemediğinden emin değildir. Tehlikeyi göze alıp dışarıdaki dünyada doğal kalmayı tercih ederek kaçar. Şah'ın kaçışıyla Tali bu güzel dünyanın hiç de güzel olmayan bir yönüyle tanışır. Otoriteler Tali'ye düşünebileceği en kötü teklifi sunarlar. Ya arkadaşını bulup onun geri gelmesini sağlayacaktır ya da hiçbir zaman güzelleşemeyecektir. Yaptığı seçim Tali'nin dünyasını tamamen değiştirecektir. Ve bu bir serinin ilk kitabı Çirkinler, Güzeller, Özeller, Ekstralar gibi bir serisi var. Ee, bu kitabın, evet başladım, şu anda neredeyim? Ee, elli dördüncü sayfasına geldim. Kitap çok fazla akmıyor, inanılmaz ağır işliyor ama insanın gerçekten merak ettirecek bir konusu var. Ee, güzellik takıntısı nasıl bir toplum sistemi haline gelmiş olabilir? Bununla ilgili bir irdelemeyi genelde barındırıyor içinde. Ee, daha öncesinde işte insanların renkleri, yani ten renkleri nedeniyle yaşadıkları ayrımcılık, nefret, savaş vesaire bilmem ne, bunların tamamen yok olacağını iddia ederek öğretilmiş bir şey bu güzellik algısı. on altınıza geldiğinizde e, doktorların bütün estetikleri yaptığı, işte derilerinizi zımparalıyorlar, tamamen pürüzsüzleştiriyorlar. İşte göz büyütme, elmacık çıkarma, bilmem ne, dudak dolgunlaştırma derken sizi gerçekten mükemmeller sınıfına alıyorlar. Ve mükemmel, o çok güzel olmayanlar da başka bir bölgede bir banliyö tarzı bir yerde kalıyorlar. Ve bu arkadaşımız da Bir arkadaşla tanışıyor ve onun kafa karışıklığı var. Arkada da okuduğumuz gibi. Onunla ilgili şurada küçük bir bölüm vardı. Mesela bu ameliyatlarla ilgili o ameliyatı düşünen, sorgulayan kişi şöyle bir şey söylüyor. Belki ameliyatı yaptıklarında kemiklerini un ufak ezip doğru şekle getirdiklerinde, yüzünü soyup tüm derini zımparaladıklarında, plastik elmacık kemikleri sokup seni başka herkese benzettiklerinde, bütün bunları yaşadıktan sonra artık çok da ilginç biri olmuyorsundur. Yani artık herkesin herkese benzediği, herkesin mükemmel olduğu ki mükemmelliğin de e, toplumsal güzellik algısıyla şekillenip herkesi tek tipleştirdiği bir dünyada belki de güzellik ve estetik konusunda güzel bir eleştiri yapacaktır. Şu anda hiç emin değilim. Ama belki başka bir kitap okuma ya da kitap öneri, kitap analiz videosunda bu kitaptan daha fazla bahsedebilirim. Ama bu ay aldığım kitapların sonuncusu da <laughs> buydu arkadaşlar. Evet, sizlere birbirinden tatlış kitaplar göstermeye çalıştım. Ee, bu kitapları dediğim gibi bir kısmını çekilişe koyacağım. Siz de çekilişlerden haberdar olmak isterseniz Instagram hesabından takip edebilirsiniz. Evet, bu kadardı şimdilik. Benim alışverişim bu kadar. O zaman kendinize iyi bakın. Okumakla kalın. Elinizde her zaman kitap, yanınızda her zaman bir defter ve kitap olsun. Düşünün, okuyun, yazın. <laughs> Benim her zamanki tavsiyelerim. O zaman ciao.